Bir kalabalığın içinden yürüyorsun. Herkesin kendi hikayesi, kendi telaşı var. Sesler birbirine karışıyor ama senin içinde sessiz bir boşluk büyüyor. Yalnızlık. İnsanların korktuğu bir kelime ama aslında insan olmanın en gerçek hali. Herkes bir şekilde yalnızdır ama çok azı bununla yaşamayı gerçekten öğrenir. Bugün yalnızlığın acısından değil, anlamından, derinliğinden ve bize sessizce öğrettiklerinden bahsedeceğiz.
Sigmund Freud bir zamanlar
İnsan hayatındaki en güçlü dürtünün haz arayışı olduğunu düşünüyordu. Ama sonra fark etti ki biz sadece haz peşinde değiliz, bağ kurma peşindeyiz. Bir çocuk annesiyle bağ kurduğunda dünya güvenli hissedilir. O bağ koptuğundaysa yalnızlık insanın içine derin bir kök salar. Kalabalık bir odanın ortasında bile. Freud şöyle yazar: İnsanın ruhu bastırılmış arzular kadar bastırılmış sevgiler de taşır. Yani bazen yalnızlığımız insanların yokluğundan değil, birine yeniden bağlanma cesaretimizi kaybetmiş olmamızdandır. Kendimizi kapatırız. Çünkü bir zamanlar birileri bize kapıyı kapatmıştır. Carl Jung'a göre yalnızlık bir ceza değil, bir büyüme alanıdır. İnsan ancak yalnız kaldığında kendi gölgesiyle, yani bastırdığı yanlarıyla yüzleşebilir. Her gün farklı maskeler takarız. Profesyonel, arkadaş, ebeveyn, sevgili. Ama sessizlikte o maskeler düşer ve geriye kalan gerçek bendir. Jung şöyle der: Yalnızlık çevrende insan olmamasından değil, önemli bulduğun şeyleri paylaşamamaktan doğar. Çoğu insan yalnız kalmaktan değil, o sessizlikte karşılaşacağı kendinden korkar. Belki de bu yüzden ekranlara, bildirimlere, gürültülere sarılırız. Dünya ne kadar gürültülü olursa kendimizi duymamız o kadar zorlaşır. Erich Fromm modern yalnızlığı çağımızın hastalığı olarak görür. Modern insan özgürleşti ama aidiyetini kaybetti. Dinler zayıfladı, topluluklar dağıldı, gelenekler çözüldü. Ve tüm o özgürlüğün ardında yeni bir boşluk doğdu. Fromm'a göre bunun ilacı dikkat dağıtmak değil, sevgidir. Ama bağımlı ya da sahiplenici sevgi değil, onun üretken sevgi dediği türden.
Gerçek sevgi ihtiyaçtan değil, varoluştan doğar. Beni sev çünkü sana ihtiyacım var değil, bana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum diyebilmektir. Yani sevgi yalnızlıktan kaçış değildir, yalnızlıkla barışmanın sonucudur.
Jean-Paul Sartre'a göre yalnızlık, varoluşun doğal halidir. İnsan özgür olmaya mahkumdur, der Sartre. Çünkü her karar, her seçim yalnızca bize aittir. Ve bu özgürlük beraberinde kaçınılmaz bir yalnızlık getirir. Kimse senin yerine seçemez. Kimse senin sorumluluğunu taşıyamaz. Sartre'ın dünyasında yalnızlık bir eksiklik değil, insan olmanın bedelidir. Çünkü ne kadar sevilirsek sevilelim, içimizde hep bir yer vardır, hiç kimsenin ulaşamayacağı bir yer. Orası benin sadece ben olduğu yerdir.
Martin Heidegger'e göre insan kendi varoluşunu ancak yalnızlıkta hissedebilir. Kalabalıkların sesi varlığın sesini bastırır. O buna das Man der. Herkesin dünyası. İnsan herkes gibi düşünmeye başladığında kendisi olmaktan çıkar. Yalnız kaldığındaysa yaşamın çıplak ve kırılgan halini duyumsar. Heidegger şöyle der: İnsan ölümünün farkına vardığı anda gerçekten yaşamaya başlar. Bu farkındalık karamsarlık değil, zamanı ayna tutmaktır. Zamanın sınırlı olduğunu fark ettiğinde yalnızlık artık bir yük değil, bir uyanışa dönüşür.
Nietzsche için yalnızlık, zayıflık değil, bir güçtür. Kim kendine hükmedemezse başkalarına boyun eğer, der.
Kendi yolunu yürümek istiyorsan, kalabalıktan ayrılmaya cesaret etmelisin. Nietzsche'ye göre yaratıcılık, bireysellik ve büyüklük ancak yalnızlıktan doğar. Kalabalığa ait olmak istemeyen insan yalnız kalmayı öğrenmelidir. Yalnızlık, özgünlüğün bedeli ve de yaratıcılığın doğum yeridir. Yalnız kalmaktan korkma. Belki de ilk kez gerçekten ait olduğun yere, kendine dönüyorsun.
Psikiyatrist ve toplama kampından kurtulan Viktor Frankl,
insanın en derin yalnızlığını, her şeyini kaybettiği anlarda gözlemledi. Ama orada derin bir gerçeği keşfetti. İnsan her türlü nasıla katlanabilir, yeter ki bir nedeni olsun. İnsandan her şey alınabilir, der Frankl. Ama bir şey asla alınamaz. Tutumunu seçme özgürlüğü.
Yalnızlık anlam taşıdığında taşınabilir hale gelir. Çünkü yalnızlık kimse beni anlamıyor değil, ben hala anlam arıyorumdur. Yalnızlık seni yıkmaz eğer dinlemeyi öğrenirsen. Seni inşa eder. Belki şu an yalnızsın ama bu yanlış bir şey yaptığın anlamına gelmez. Belki yalnızsın çünkü sonunda kendini dinlemeye başladın. Belki artık kalabalıklara ait olmak istemiyorsun çünkü kendine ait olmaya başladın. Yalnızlık eksiklik değildir, bir aynadır. Orada büyürsün, oraya düşersin ve yeniden orada ayağa kalkarsın. Ve bir gün geriye dönüp baktığında en çok korktuğun o sessiz gecelerin aslında seni sessizce inşa eden zamanlar olduğunu fark edersin.